Araç bin dokuz yüz doksan üç model Tofaş Doğan S L. Müşterimiz Bursa Emek'ten geldi. Araç çekiciyle geldi bize. Şimdi araç sahibinden olan biteni dinleyeceğiz.
Arabamda yağ bitti. Ondan sonra yolda kaldı. Alttan bir takırtma ses geldi. Yağ koydum. Ondan sonra ses daha çok artmaya başladı ve bu halde kaldı.
Nasıl bir ses geldi?
Takır takır alttan böyle motorun alt tarafından böyle bir vurma sesi geldi.
Tamam. O zaman bir basalım marşa.
Şimdi Ercan Usta ile birlikte
Tamam. Stop et. Yatakları dökmüş. Büyük bir ihtimal yatakları dökmüş. Krankı da çizmiş olma ihtimali var. Buraları mahvetmiş zaten.
araç daha önce yanmış sanırım.
Evet. Tamam. Şimdi açacağız, bakacağız. Ne hasar var, ne görmüş. Tamam, kapat kapıyı.
Aracımızı işletmemize getirdik. Öncelikle aracın alt karter bölgesini açacağız ve yatakların durumunu göreceğiz. Yataklar söküldükten sonra kranka aşırı bir zarar vermiş mi? Bunları inceleyeceğiz. Eğer krank ve yatak değişimiyle motorumuz düzelecekse o şekilde işlemlerimizi bitireceğiz. Fakat motor revizyon olma kısmına geçerse eğer müşterimiz gücüm ona yetmez kalsın demişti. Aşamaları hep beraber birazdan izleyeceğiz. Videoya başlamadan önce bir like atarsanız, hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Öncelikle aracımıza oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz.
Motorumuzun yağını boşaltıyoruz. Yağ karterini sökeceğimiz için karter koruma demirlerini söküyoruz. Bir tanesini söktük, diğeri de sökülüyor. on üçlük civataya sahip. Ön tarafı da geçmeli arkadaşlar. Buradaki civatayı söküyorsunuz. Geriye doğru asılıyorsunuz demiri ve çıkıyor. Travers arkasında bulunan karter sıra civatalarını kolaylıkla sökebilmek için motor kulağının buradaki somununu söküyoruz ve motorumuzu yukarı kaldırıp karter sıra civatalarına ulaşıyoruz.
Geniş lokma ver. Şimdi onu alacağız, dur. İki tane geniş lokma.
on yedilik bir tane somunumuz var. Aynı şekilde diğer tarafta da var. Somunlarımız söküldü. Şimdi şanzıman kirkosunu alt taraftan vuracağız ve motorumuzu yukarıya kaldıracağız. Motorla travers arasını bu şekilde motor kulaklarının altını besleyerek açtık.
Tak şunu, yağ lokmayı verirken tak ete.
Alanımız açıldı. Şimdi civatalarımızı daha rahat sökeceğiz. Karter sıra civatalarımız sökülüyor. Tüm civatalarımız söküldü. Yağ karterimiz çıkıyor.
İçine döktüğü çapakları. Dur, bunlara bakacağız. Eldiveni çıkartayım.
Yağ pompası sağlam.
Daha önce kaynak görmüş. Kırılmış da kaynak görmüş.
Yağ karteri içi inceleniyor.
Yatağın parçalanma hali. Yağsızlıktan. Şimdi kepleri söküp bakacağız. Zaten hep çapağını dökmüş yatak. Hep çapak var kartelde.
Keplerimiz sökülüyor.
Şimdi yatakların durumuna bakacağız arkadaşlar. Bak. Yatağı görüyor musun? Çizmiş. Buradaki çizikleri çekebiliyor musun? Bu yatağı çizmiş. Pistonun üst yatağını da aldık arkadaşlar. Bak bez nerede? Hep yağsız vurmuş. Bak, hep iz yapmış. Bak görüyor musun? Hep yemiş. Yakmış yani. Şimdi diğer yatakları da sökeceğiz, bakacağız. Yataklarımızı çıkarttık arkadaşlar. Yataklar yanmış hepsi. bir, iki ama üçüncü göz hepten eritmiş. Bak gördüğün gibi. Üçüncü göz çok eritmiş. Zor zor çıkarttık zaten. Ya şimdi yatakları takıp oraları temizleyip
Krank kontrolü yapıldı mı Bilal Usta?
şimdi orayı yıkayıp kontrol edeceğiz. Bakacağız üçüncü gözde bir fazla hasar yoksa yatakla belki kurtarabiliriz.
Tamam.
Keplerimizin temizliği yapılıyor.
Kepleri takarken numaralara dikkat edelim arkadaşlar. Bu birinci kep. Yönü de var bunun.
Keplerimizin temizliği tamamlandı. Yeni yataklarımız geldi. Yatakları takmadan önce yağ sürüyoruz.
Bir. Dur bekle. Kepler tamam. Kepleri takarken arkadaşlar, keplerin yeni olmadı.
Keplerin yeni.
Yatağımız yeni takılırken arkadaşlar, yorgan da yeni olması lazım.
Hı hı.
Tertemiz bir şekilde uyuyacak.
Ulan Bilal Usta. Yatağımızın yorganı kısa gelsin değil mi? <laughs>
<laughs> Normalde böyle olması gerekirken böyle olmuş. Hep çizmiş.
Temizliğimiz yapıldı. Bilal Usta krankı kontrol ediyor.
Krank, krank arkadaşlar, gözle bazı gözleri iyi, üç göz çok çizmiş.
Nasıl?
Kurtardığı kadar, müşterimizin fazla durumu olmadığı için kurtardığımız kadar geri öyle toplayacağız.
Hemen gidin hortumcuyu abi. Bir tane bundan benzini Sorun küçük sanayide falan varsa yakın.
Sonuç en son göreceğiz.
Üst yatakları takıyorsun Bilal Usta. Yine yağladın. Krank yüzeyini de yağladın.
Evet. Bunların canı yağ arkadaşlar. beş dakikaya çalış, yağsız çalışmaya gelmiyor bunlar. Hemen sarıyor.
Üst yatağımız takıldı. Kepimiz takılıyor. Birinci yataklarımız değişti. Kepimizi taktık. Bu şekilde dördünü de değiştireceğiz. Yağ karterimizin temizliği yapılıyor. Eski contayı yağ karteri üzerinden söküyoruz.
Tüm yataklarımız değişti.
Para ver.
Keplerimizi taktık. Yağ pompası yeniden yerine takıldı. Şimdi temizliğimizi yapacağız.
Kemal abi e- eski eşnan mı?
Yağ karterimizin temizliği yapıldı. Montajını sağlayacağız. Contamızı yerleştirmeden önce sıvı conta uyguladık. Üzerine contamızı koyacağız. Daha sonra contanın üzerine de yine sıvı conta uygulayacağız. Bu şekilde yağ kaçağını önleyeceğiz.
Elinle elinle elinle.
Yağ karterimiz takılıyor. Karter civata ve pullarımızın temizliği yapıldı. Karter sıra civatalarımız takılıyor. Civatalarımızı takarken arkadaşlar karşılıklı bir şekilde takıyoruz ve karşılıklı sıkıyoruz. Aksi takdirde contamız kenara taşar ve yağ kaçağı oluşturur. Buna dikkat edelim. Civatalarımızı sıkarken de tek seferde sonuna kadar abanmıyoruz arkadaşlar. Abanırsak conta gene kenara taşar, kopar ve yağ kaçağı oluşur. Boşluğunu alıyoruz ilk etapta. Daha sonra kullandığımız sıvı conta sertleşene kadar bekletiyoruz. Daha sonra tekrardan yoklamasını yapıyoruz.
Aracın alt tarafla ilgili son dakikaları. Şanzıman kirkosu yardımıyla tekrar karterimizi kaldıracağız ve motor kulaklarının altına koyduğumuz taşıyıcılarımızı çıkartacağız yerinden.
Hadi.
Aracımızın yağı tamamlandı. Şimdi bir marş yapacağız. Haydi bismillah. Bu arada aziz Allah.
Aziz Allah.
Boşalt. Akü mü yok? Baba akü yok diyor.
Hakim yok.
Şimdi kendi cihazımızı getirdik. Takviyeye bağlayacağız.
Geldi mi ceyranlar?
Evet.
Yağlasın. İyi kesmiş ha. Ben az bir şey geri diye
Yok yok, on numara.
Kesti.
Evet, kesti abi.
Erkan Usta şimdi araç soğukken ince ayarı da verecek.
Veremiyoruz. Bir şey burada.
Sen ver, söyle bana ya. Bu araba yangın görmüş herhalde usta.
Adam arabanın baş, adam arabayı alalı üç ay olmuş. Başına gelmedik kalmamış. Milyardan beter olmuş çocuk.
Allah Allah. Niye?
<laughs> Yemin ederim. Araba yandı diyor. Motoru gitti diyor. Bir şeyler daha yapılmıştı buna. Anlattı anlattı çocuk ya, unuttum işte ama her şey gelmiş çocuğun başına.
Cayet.
Yılan.
Vallahi lan.
Yılan Power Mode on.
Ha?
Aracımızın işlemleri şu anlık bitti. Çalışıyor, gayet iyi, bir problem yok. Yedek su depo haznesinin suyu da tam. Araç sahibimiz kendi durumuna göre abi değiştirin, diğerleri de yapılsın derse onları da yapacağız. İlerleyen dakikalarda neler olacağını hep beraber göreceğiz. Araç sahibimiz geldi. Kendisiyle görüştük. Yapılan işlemlerle ilgili bir problem yok.
Şimdi değil.
Şimdi alt taraftan sesler geliyormuş.
Gevşek gevşek.
Sola döndüğünde sağ taraftan tak tak diye bir ses geliyormuş. Harici olarak
Gevşek derken bu şey ama.
gördüğünüz takoz hem yırtık hem de bu noktada olmadığı için küt küt ses yapıyormuş. Bunlar kontrol edecek, değişimi sağlanacak.
Salla.
Diferansiyelde yağ kaçağı mevcut.
Kötü de var.
İşte bu var ya, direksiyon
Aynen.
Şanzıman bölgesi de keza o şekilde.
bu tarafı salla buna.
Orada orayı salla Ahmet.
Da.
Evet, bir tok tok ses geliyor.
Çevir direksiyonu o tarafa. Çevir sonuna kadar. Şimdi salla. Kutuda da var ya. Kutuda, kutuda da var.
Kötü boşluk var.
Sesi bu tarafa dönünce yapıyor ama.
Ha?
Diğer tarafa dönünce yapıyor.
Hacı zaten burada
Direksiyon
Fark etmiyor.
direksiyon mafsalın sökülecek
kutusunda.
Bozdu.
bu. Bu bozuk. Yani e, tamir nasıl olur tamir? Bunu canavarla yedirttirip böyle takılması gerekiyor zaten. Mafsalın sıkıntılı. Kutunda da var sıkıntı.
Ha, bu tarafta bir bu tarafta bir şey yok.
İçeriye bak. Tamam işte ya. Yapar.
İki tane rotil de istiyor işte. İki rotil, direksiyon kutusu, mafsal.
Viraj lastikleri değişiyor.
Var yani, geriden bir çıkar altı.
Alt taraf bu şekilde. Evet.
Şuranın kelepçesi zaten.
Oraya bir kelepçe atalım.
Ama üstten de çok yağ gelmiş ya abi.
Evet. Arabanın her yerinde yağ kaçağı var.
Altı halletmişler de üstü halletmemiş.
Altı biz yaptık ya.
Ha.
Karteli.
Üst, üst yapılıyor.
Fren hortumunu görüyorsunuz bu şekilde.
Sadece şuna kalmış işin. Arka taraf sökülmesi lazım. Orada
Frene basınca daha hızlı gidiyor ya bu işte.
bu taraf da aynı.
Aha.
Ya liste yapılsa sana da çıkar, maliyet olur.
Alt takımla ilgili işlemlerimiz askıya alındı şu anlık.
Fren hortumların berbat.
Müsait olduğu zaman araç sahibimiz getirecek ve
Çarpıtıyor dıştaki hortum çatlak. Böyle ince ince çatlak oluyor, malzeme
alt takım yapılacak. Aracımızın yağ kartı da yazıldı.
Bir şey var. Elektrik tesisatı
beş bin kilometre sonra bir sonraki yağ değişimi şu anda seksen bir bin beş yüz yetmiş beş kilometrede. Şimdi aracımızı çalıştıralım.
Bana göre.
Araç sahibimiz de sesini duysun.
Bu araba çok öyle gidemiyor.
Farklı bir akü ile çalıştırdık. Artık yani. Bıraktın mı gazı? Rolantiye bırak. Şu an aracımız rolantide. Aracımızın işlemleri bitti. Araç sahibimize teslim ediyoruz. Var mıdır söylemek istediğin bir şey kardeşim?
Hepinizden Allah razı olsun.
Senden de kardeşim.
Elinize emeğinize sağlık, sağ olun.
Sağ olasın. Kendine iyi bak. Kesene bereket. Ayağına sağlık. Sağ olun. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.